Şimdi sosyal medyada Trabzonsporlu taraftarların serzenişleri var. Offside, penaltı beklentisi olan pozisyonda offside'ı özellikle arayıp buldular diye bir serzeniş var.
Yok ya, bakıyorlar geriye doğru dönüp bakıyorlar abi.
Ama ilk görememiştiler.
Pereira'nın penaltısına ilişkin ondan önce bir faul vardı diyorlar. Bakacağız bunların hepsine. Yani Ankara güçlülerinde bizim de bir penaltımız verilmedi şeklindeki serzenişi var.
Yani buradan
Var yani ama o penaltıdan, Pereira'nın penaltısından önceki faul pozisyonuna bir bakalım.
evet.
Orada bir faul olduğu düşüncesinde Bordo Mavililer'de. Bütün pozisyonları enine boyuna izleyeceğiz, konuşacağız değerli izleyenler. Bunlar da Trabzon'dan, Şenol Güneş Spor Kompleksi'nden canlı görüntüler bu arada. Oradan da açıklamalar oldukça basın toplantılarını da canlı yayında takım oyununda ekrana getireceğiz. Az sonra Reha Kapsal ve Erman Toroğlu da bize katılacak. Hemen belirteyim, evet Mehmet.
Bakıldığı zaman Trabzonspor'un bu maçı ne yapıp edip kazanması lazımdı. Şimdi geçen hafta bir şansı vardı. O şansını Trabzonspor puanı yitirme şeyini orada kullandı. Yani şeyini doldurdu. Bu maçı mutlak kazanır diye bakıyorduk. Kime sorsak bu maçı Trabzonspor kağıt üstünde kazanır diye düşünüyorduk.
Öyle yani ligin dibindeki takım Ankaragücü.
Çünkü
Evet, lige tutunmaya uğraşıyor ama 18.
bir de hani Trabzonspor şu var.
sırada rakibin.
Golü 3. dakikada buldu. Yani maçın başında Trabzonspor golü bulduğu zaman bir şekilde o maçı kopartıyor. Ama tabii burada konuşacağımız oyuncular var. Sosa 3 hafta sonra geri döndü. Sosa'nın performansına çok fazla bir şey söyleyemem ama bu takım için önemli olan iki tane oyuncu var. Ben Nwakaeme'yi en başa yazarım. Nwakaeme bu takımın, ben hep söylüyorum, sihirbazı. Sihirbazı derken sıkıştığın noktalarda topu ayağına alıyor, top saklıyor, asist özelliği var, gol özelliği var. Bugün mesela bir kere daha aradı. Geçen hafta Alanyaspor maçında Nwakaeme olmuş olsaydı Trabzonspor o maçı kazanırdı. 2-1 iken o topu korurdu ve topu orada tutar, o maçı bitirirdi.
Değil mi? Nwakaeme'de hani tamam Sosa Sosa deniyor ama Nwakaeme de çok kritik oyuncu. Bugün Ekuban'ı aramadı mı?
Şimdi ona da geleceğim. Ekuban çok önemli bir oyuncu. Hücum hattında bakıldığı zaman Sörloth çok yalnız kaldı. Trabzonspor'a neyi söyledik? En yakın rakibine 10 gol fazla atmış. 64 gol atan bir Trabzonspor bugün 65. golünü buldu. Ama eğer o ön tarafı iyi dediğimiz oyuncular bir iki tanesi oynamadığı zaman o zaman o dişliler istediği gibi hareket edemiyor. O zaman sıkıntı yaşıyor Trabzonspor. Ben hiç Trabzonspor'u 3. dakika golü attıktan sonra hücum hattında bu kadar etkisiz görmedim. Çünkü bloklar arasında o kadar kopukluk vardı ki. Orta saha, hücum hattı, kanatları hiç kullanamadı Trabzonspor. Biz iki tane kanadı, Pereira'yı ve Novak'ın kanadını hep işler gördük. Veya gol arardı, pozisyon bulurdu Novak. Hiç göremedim.
İlk yarıda tek isabetli şut var. O da gol. Trabzonspor'un.
İşte ama büyük takım kötü oynadığı zaman bir noktada kazanacak. Ben bugün ona bakıyordum aslında. Kötü de oynar. Trabzonspor 3. dakikada golü bulduktan sonra kazanır.
Tabii. Bu kadar oynadığı iyi maçlardan sonra kötü oynama hakkım var artık. Ne olursa olsun skora dönük maçlar oynamak lazım.
Ya 1-0'da kazanabilirsin ama hakem üzerinden konuşursak ben yine söylüyorum yani Trabzonspor Genel lige bakıldığı zaman birçok maçta var hatalar.
Ligin boyu kısaldı.
Bunu Trabzonspor'un bugün kaybettiği 2 puana ben bir şey söylemem. Çünkü kendi hatası. Ne olursa olsun Trabzonspor bu maçı kaybetmeyecek. Gol atacak, kazanacak. Ama hakem tarafından bakıldığı zaman ben %50 olarak görüyorum. Penaltı da olabilir. Hakemler çok Trabzonspor'a karşı net olarak geliyorlar ya. Bir şey olduğu zaman niye bu takdir haklarını Başakşehir'e, niye farklı bir takıma kullanmıyorlar? Trabzonspor'un rakibi ise çok rahat kullanıyorlar ama.
Gelirler Mehmetçiğim, gelirler, gelirler, gelirler.
Gelir işte, böyle gelir.
Sezonun ilk yarısında Fenerbahçe'yi aynı bu şekilde atmadılar mı dışarıya? Beşiktaş'ı aynı bu şekilde dışarıya atmadılar mı?
Ama ya tabii ki ama şu var ya, bir kaderinle oynuyorsun bir takıma buralara kadar geldikten sonra.
Ya bak güzel kardeşim, biz bazı şeyleri ya kaderi maderi, herkesin kaderiyle oynuyorlar. Sadece Trabzonspor'un kaderiyle mi oynuyorlar?
Yani bak ama bu kadar
Sezon başından beri bir dizayn var. Bunu artık görmeye başlayın. Ne yazık ki, ne yazık ki ayağına basılan bunu fark etmeye başlıyor daha sonra.
yani nereye kadar? Ama bak Trabzonspor'un bir defa değil ki sürekli basılıyor yani.
Ya bu hakem,
Bir de bak bu ikinci yarıyı ben söylüyorum. Hani bir pandemi dönemi girdi, 3 ay ara verildi.
ya %100 haklısın.
Ya bir insan bir bakar, biraz daha dikkatli yönetmeye çalışır ya.
Ya %100 haklısın kardeşim. Şimdi de yavaş yavaş Trabzon'u ekmek arası yapacaklar.
Ya yaptın işte.
Yapıyorlar, böyle yapıyorlar.
Bugün tamam Trabzonspor kötü oynayabilir.
Zaten bu işler böyle yapıyor. Bak bugün Fenerbahçe maçından sonra Erman Hoca ile beraber yayın yaptık birlikte.
Kötü oynayabilir.
Ender Müdür'le beraber. Erman Hoca bir ifade kullandı. Dedi ki kim kimin hakkını yiyorsa Allah belasını versin dedi. Ben de amin dedim. Abicim hangi hakem hangi kulübün hakkını yiyorsa, hangi kulübü şampiyonluktan ediyorsa, hangi kulübün küme düşmesine neden oluyorsa ya da hangi yorumcu algı yapıyorsa birileriyle ilgili, hangi yorumcu bazı hakem hatalarını görmezden gelip diğerlerini görüyorsa, kim kim gördüğünü söylemiyorsa, dilsiz şeytanlara sesleniyorum buradan, hepsinin Allah belasını versin.
Evet. Çok doğru. Evet, evet.
Bu duruma geldik.
Ya çıkıyor zaten bir şekilde bu.
Bu duruma geldik. Babacım, babacım, Trabzon şu ülkenin en iyi futbol oynayan kulübü.
Ama yazık günah.
En geniş kadroya sahip olan kulübü. Trabzon'u ufak ufak tıraşlıyorlar.
Lime lime.
Bak ufak ufak tıraşlıyorlar. Dikkat et son haftalarda.
Lime lime. Bak ligin geneline yaydın.
Bunları yapıyorlar. Ya biz çok bağırdık Mehmet. İlk yarıda nasıl bağırdığımızı hatırla Fenerbahçelilerin.
Kaç maç kaldı? Bak kaç maç kaldı? 5 maç kaldı mı?
5 maç.
5-5.
Ya 5 maç kaldı da ya bu kadar değil yani. Bundan önceki maçları anlıyorum. Hani diyorum ki tamam. Ya niye peki takdir haklarınızı öteki takımlara karşı bu kadar rahat kullanıyorsunuz da Trabzonspor'a karşı gelince çok gaddarsınız?
Ha bu arada sıkıntılar var mı Trabzonspor'da? Var.
Var. Kötü oynadı.
Birinci sıkıntı ben sezon başından beri söylüyorum. Hüseyin Çimşir takımın başına geçtiğinden beri söylüyorum. Buradan kırılmasın, üzülmesin. Bak kırılmasın, üzülmesin. Hiç tanımıyorum ama baktığım zaman düzgün karakterli bir arkadaş.
Öyle, öyle evet.
Bizim zaten karakterine falan kimsenin bir şey diyeceğimiz yok. Fakat son haftalara bak, atıyor, üstüne yatmaya çalışıyor. Trabzonspor üstüne yatamaz. 3.
Ya bu ama bak bugün sana katılıyorum.
dakikada gol bulmuşsun. İkinciyi bulmazsan sıkıntı.
Bak ama bugün şimdi hani Nwakaeme yok. Ekuban da çok formdaydı.
Ama kadro sıkıntıları var Emre.
Bak oyuna soktuğun oyuncu.
Yani biraz da şey yapmak lazım ya.
Abi kadro sıkıntısı var diyorsun. Nwakaeme'yi çıkarttın.
Kolay değil ki bu işler.
Bak Nwakaeme'yi dışarı çıkarttın.
Ama yok bugün yok.
Yerine aldığın adam kim? Guilherme. Guilherme'yi biliyor musun sen sezonun ilk yarısının, yani Malatyaspor performansını söyleyeyim mi sana? Bir numaralı orta saha oyuncusu. Top kapmada, İsabetli pasta, asiste, gol, en çok gol atan.
Haklısın ama büyük takımda oynamakla Malatya'da oynamak aynı şey değil ya.
Anladın mı? Yani bedava bir adam değil Guilherme dediğim bir adam.
Değil, değil ama aynı seviye değil ya. Aynı seviye değil.
Ya Nwakaeme çok farklı bir oyuncu.
Yani bir Nwakaeme, bir Ekuban bunlar
Ya elbette Nwakaeme sezonun
Katılıyorum sana
başka seviye.
yıldızı.
ama bak bugün mesela oyuncu değişikliklerini soruyor. Biz bakıyoruz bench'e. Ya bench'te Trabzonspor Hüseyin Hoca'nın da oyuna sokabileceği hücum hattında oyuncu yok. Şimdi hani Koray diyorsun çok genç oyuncu. Şimdi ben oyuncu üzerinden gitmem ama o vuruşu mesela iyi arama, ayak içi değil.
Ya bir tane kaçırdı Koray, gördün mü?
Artık orada çünkü mesafen yok, vuracaksın.
Gözüne vuracaksın topun artık.
Yani normal bir şimdi bunun üzerine kalmasın ama başka bir santrafor
Kahraman ol, vur kahraman ol diyorsun değil mi?
Plase yaptı ya.
topa vurur. Ayakçı vurulmaz.
Plase yaptı ya.
Orada kapatacaksın artık.
Genç. Genç.
Ama bak o bir şey söylemiyorum.
Genç diyorsun da işte şampiyonluk gidiyor böyle.
Ona kalmasın.
Şimdi bugün ne konuştuk
Ama pozisyon düştüğü zaman kral
Evet.
biliyor musun?
olacaksın.
O yani
Bugün ne konuştuk biliyor musun bugün? Yemin ediyorum sana ulan konuştuğumuz çıkacak ha. Dedik ki Ankaragücü Trabzon maçı berabere bitiyor. Yarın da Galatasaray Başakşehir'i yeniyor abi.
Evet evet.
Hadi buyur buradan yak.
Şimdi bak.
bence iselerle, seylerle, sağlarla konuşmayalım.
Hadi buyur burada.
Sahanın içine bakalım abi.
Tekrar baştan başlıyor her şey.
Ya tabii
Olabilir.
Galatasaray
olabilir ama
Ya futbol bu.
da giriyor işin içine tekrar.
her şey.
Futbol bu yüzden keyifli zaten.
Şimdi Galatasaray bak bu beraberlikten sonra Galatasaray maça yarın daha çok asılacak.
Ya bugünkü maça der misin sen berabere bitecek diye? Çok zor.
Onu söylemeye çalışıyorum. Ya Allah herkese Fatih Terim balı versin abi. Hocam vallahi maşallah sana nazar değmesin. Sendeki kısmet kimsede yok ya. Gidiyor gidiyor bırakın diyor olmayacağım diyor şampiyon yine getirip
Bir şey söyleyeceğim.
Ama aradan
önüne koyuyorlar.
Kısmet diyorsun da <laughs> sakatlanmadık adam kalmadı ya. Nasıl bir kısmet bu?
Yani bu sene biraz şanssız evet o konuda.
<laughs> Nasıl kısmet bu ya?
bak Trabzonspor'da şu iki oyuncu. Ben yine diyorum Nwakaeme olmuş olsaydı Trabzonspor Alanya takımını yenerdi. Yani o 2-1'i korurdu, alırdı maçı. Bu maçta çok farklı bir havada geçerdi. Şimdi Trabzonspor haftaya bakacaksın Galatasaray'la oynayacak. Oyuncular şimdi Pereira cezalı, işte Nwakaeme'nin oynayıp oynamayacağı belli değil. Ekuban yok.
Pereira'nın da itirazdan sarı kart görmesi yani.
Ya Pereira'nın hani ben çalıştım kendisine yapı olarak da biraz sinirli, biraz hani otokontrolünü çok fazla sağlayamıyor.
Bak seni
Tabii ki bu şekilde de Trabzonspor'a zarar veriyorsun.
Mehmet sakın yanlış anlama, seni dışarıda bırakıyorum.
Estağfurullah.
Çünkü sen zaten hakemlerle ilgili çok fazla konuşan isimlerden bir tanesi.
Evet.
Sonuçta teknik adamsın.
Evet.
Yani yarın öbür gün tekrar sahalara döneceksin inşallah. Allah nasip ederse. Fakat şuna çok üzülüyorum güzel kardeşim. En çok üzüldüğüm şey ayağa yanan, ayağına basılan, canı yanan bağırmaya başlıyor. Ya biraz empati yapalım arkadaşlar. Yani Fenerbahçe'nin başına bir şey geldiği zaman hep birlikte olalım. Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu, Başak hepsi beraber bir arada olalım.
Haklı haksız neyse ona bakalım.
Diyelim ki Fenerbahçe'nin hakkı yeniyor kardeşim diye bağıralım. Bağıralım derdim o benim. Ben bugün Yeni Malatyaspor'un yemin ediyorum kaybettiğine üzüldüm. Yayında da söyledim. Üzüldüm ya.
Ama işte bunu Emre, bunu şampiyonluğa giderken de yapmak lazım ama.
Bu empati yapmamız lazım. Tabii ki yapmak lazım.
Evet. Mesele orada.
Her zaman yapacaksın bunu.
Tabii.
Yani sadece Fenerbahçe lehine hakem hatası olunca susayım ben burada. Ama aleyhine olunca da Allah ortalığı ayağa kaldırayım falan yapmak olmaz. Hakemlere karşı bütün kulüplerin bir duruş sergilemesi lazım.
Ya ülke futbolunu böyle ileriye götüremezsin.
Reha Hocam geldi. Reha Hocam'a döneceğim ama Ahmet Çağlar hazırmış Trabzon'da. Bize hem sakatlarla ilgili bilgi versin hem de orada maç sonu nasıl bir atmosfer var, neler konuşuluyor, neler anlatılıyor. Bizimle paylaşsın sevgili Ahmet. Ben sözü hemen sana bırakayım. Nedir Bir kere Abdülkadir Parmak da çıktı. Onun da bir problemi var anladığım kadarıyla. Ekuban'da durum ne? Pereira yok önümüzdeki hafta. Orada basın tribününde protokolde neler konuşuldu? Bütün haberler sende.
Evet Ender Bilgin, hemen şunu belirtelim. Trabzon'da moraller oldukça bozuldu şampiyonluk yarışında. Belki de hiç beklenmedik bir puan kaybı yaşadı Trabzonspor. Ankaragücü'yle 1-1 berabere kaldı. Biz de maç sonunda hemen